Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle kekik nasıl temizlenir, e, ayıklanır, nasıl kurutulur onu sizlerle paylaşacağım. Zahter diyoruz biz e, burada Hatay İskenderun bölgesinde, yöresinde arkadaşlar. Bu şekilde ayıklıyoruz. Çubukları böyle genelde uzun uzun oluyor. Uzun olduğunda şöyle bu çubuklu kısımlarını önceden ayıklarsak bizim için daha kolay olacak. Şöyle taze kısımlarını bırakıyoruz. Şöyle yine göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda kolay bir şekilde ayrılıyor taze kısımları. Şöyle taze kısmını da alıyorum, uç kısmını. Bu şekilde tamamını arkadaşlar ayıklıyoruz. Daha sonra kurutma işlemine geçeceğiz. Önce ben bir iki gün içeride kurutuyorum. Daha sonra da güneşte kurutuyorum arkadaşlar. Şöyle temizleyelim. Böyle mevsiminde, e, zahter mevsimi geldiğinde alıp kurutuyoruz arkadaşlar. E, Et yemeklerimizin içerisine ekliyoruz. Mesela kebapların içerisine kuru zahter ekliyoruz. Kekik yani arkadaşlar, yakışan yemeklerimiz var. Onların içerisine ilave ediyoruz. Bir yıl kullanıyoruz. Benim kekiğimin miktarı bir kilo üç yüz gram. Böyle tepsinin içerisine döktüm ben. Bu şekilde de güzelce ayıklamayı yapıyoruz. Biraz uğraştırıcı, <laughs> zahmetli oluyor ama arkadaşlar tabii ki buna değiyor. Ee, kışın artık bol bol tüketiyoruz. Yazdan başlıyoruz tabii ki tüketmeye. Böyle şu kısımları da bayağı kenardan vermiş arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu yapraklarını da temizleyelim. Aslında böyle gözüküyor ama tazecik. Bayağı çabucak büyüyüp taze, bakın böyle hemen kopabiliyor ucu. Kenarlarını temizlerken. Şöyle yapraklarını alayım. Çöp kısmını atıyoruz. Zahterlerimizi, kekiklerimizi bu şekilde küçük küçük ayıkladık. Böyle sofranın üzerine serdim. Bugün de böyle sofranın üzerinde kuruyacak. Bir iki gün içeride kurutuyoruz. Daha sonra güneşte güzelce çıtır çıtır kuruyana kadar kurutuyoruz. Aslında biraz daha koyu yeşil ama ışıktan bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Öyle değil.
Bastım.
Tamam. Şöyle bakın, yakından daha belli oluyor. Şöyle ışığa da doğru çevireyim. Yeşil olduğu daha belirgin oluyor.
Zahterimizi dışarıya aldım böyle güneşte biraz daha kuruması için. Güneşte artık çıtır çıtır kuruyacak arkadaşlar. Böyle birkaç gün güzelce çıtırdayana kadar güneşte bekletiyoruz. Güneşlendiriyoruz. Zahterimiz güzelce güneşte kurudu arkadaşlar. Bakın böyle çıtır çıtır oldu. İçerisindeki görünen büyük çöplerini seçtim ben yine de. Kuruduktan sonra. Arkadaşlar şöyle bir yandan da artık zahterlerimizi şöyle kenara topladıktan sonra bu kısımda şöyle ovalayıp dal dal yapıyoruz böyle küçük küçük olması için. Bunu yapmak için de güzelce böyle kurumuş olması gerekiyor. Çıtır çıtır olması lazım arkadaşlar. Şöyle iyice bir ovalayalım. Tamamını bu şekilde yapacağız. Avucumuzun arasında güzelce ovalıyoruz. Kekiğimi elimle güzelce ovaladım. İçerisinde tekrar çöpleri oluştu ovaladığımız için. Onları da ayıklayalım. Kekiğimizin bütün böyle çöp kısımlarını e, temizledik arkadaşlar. Böyle cam bir kavanozumuza dolduruyorum ben. Bu şekilde doldurduktan sonra kavanozumuzun içerisinde bir iki yıl tüketebiliriz arkadaşlar. Burası e, çok fazla sıcak olduğu için Hatay İskenderun. O yüzden ben e, çok sıcak dönemlerde buzdolabına atıyorum. Buzluk kısmına değil tabii ki, alt kısma koyuyoruz kavanozumuzu. O şekilde muhafaza ediyoruz. Tekrar böyle kış geldiğinde ben e, dolaptan çıkarıyorum. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde güzelce muhafaza edebilirsiniz. Diğerlerinde kalanlarını da böyle kavanozlayalım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. dört kavanoz böyle sekiz yüz milimlik olan kavanozlarla dört adet kavanoz elde ettik arkadaşlar. Bu şekilde uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Ee, bütün et yemeklerinizde, e, pizzalarda dilediğiniz, sevdiğiniz, yani yakıştığını düşündüğünüz yemeklere ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.